Kur'an'da Allah insanın normal akılda olmasını sağlayacak çok güzel sırlar vermiş. Mesela bir kere kendini Allah'a adanması bütün ahlaksızlığı ortadan kaldırıyor. Anormalliği ortadan kaldırıyor. Mesela tevekküllü olması kendine yaptığı eziyeti ortadan kaldırıyor. Ya bedenine yaptığı bütün eziyet ortadan kalkıyor tevekkülde. Sabırlı olduğunda herkes de dost oluyor. Yani düşman olduğu, ayrıldığı hiç kimse kalmıyor sabırlı olduğunda. Vefalı olduğunda herkesin seveceği bir kişilikte oluyor. Kendini eleştirdiğinde aklı dengesi yerine geliyor. Başkasını eleştirdiğinde tamamen böyle makul, tutarlı bir insan haline geliyor. Sevilen bir insan haline geliyor. Bu sırlar Kur'an içine konmuş. İnsanlar da bunları okuyup geçiyorlar. Yani sanki herhangi bir şeymiş gibi geliyor. Halbuki bütün bu uygulamalar yapıldığında insan akli dengesinin mükemmel hale geldiğini bilemiyor. Yani birçok insan bilemiyor. Zannediyor ki kendinden oluyor. Halbuki o hükümleri yaptığı için akli dengesi yerine geliyor. Yoksa delirir ve farkına bile varmaz deli olduğunu. Anormal olduğunun farkına bile varmaz. Yani Allah'ın bir sırrı var. Mesela akıl elden alındığında şahıs aklının elinden alındığının farkına varmıyor. Akıl geri verildiğinde de farkına varmaz. Yani anlamıyor. Yani sadece normal, makul, tutarlı bir Müslüman haline gelmiş oluyor.
Olmuş şeytan Allah'a sığınırım. Ya insan gerçekten azar kendini yeterli gördüğünden müstahni.
Evet, kendini müstahni, yeterli görüyor. Evet, üstün, temiz.